Çikolata! Çikolata neredesin? Aa, çikolata uyuyor. Çikolata. Beni duymuyor. <laughs> Aa, şimdi ona öyle bir şaka yapacağım ki yerinden fırlayacak. Bir, iki, üç. Au, au, au. Ah, çikolata. Tamam tamam, bilerek yapmadım biliyorum. Ben de sen uyurken bir anda öyle bir şaka yapmamalıydım. Sen şöyle bir dur. Ah, burnum acıyor. Hemen bir doktor çağırsam iyi olacak.
Öyle mi? Tamam, hemen geliyoruz. Yardımcı Defne, ambulansı hazırla. Vakaya gidiyoruz. İşte olay yerine geldik. İyi misiniz? Burada ne oldu?
Ay, hoş geldiniz. Çok teşekkür ederim. Hemen de geldiniz. Köpeğim uyurken ben ona şaka yaptım. O da bir anda tepki verdi. O yüzden burnum biraz acıyor gibi. Bir bakar mısınız?
Hmm, hemen bakalım. Evet. Önce burayı temizlemek lazım. Yardımcım Defne, çantayı verir misin? Teşekkürler.
Oo.
Evet, pamuğa biraz temizleyici sıvı döktük. Teşekkür ederim. Güzelce temizleyelim.
Teşekkür ederim.
Evet. Hmm, temizledik.
Tamam.
Krem, evet, krem de sürmeliyiz. Hmm. Evet, kremi de güzelce şöyle emsin cildimiz.
Hı hı.
Şimdi bant yapıştırmamız gerekiyor.
Bak burada anne.
Teşekkür ederim. <laughs> Açalım.
Üstünde prenses mi var?
Evet, bir de at.
Evet.
At mı? Atı göremedim.
Şöyle göstereyim.
Bakın, bu Prenses Bat.
Aa evet, üstünde fayton çeken bir at varmış.
Evet. Bandı da yapıştırdık.
Hı? Artık daha iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Son olarak her ihtimale karşı bir hayvanla temas olduğu için aşı olmanız gerekiyor.
Hmm, peki.
Bu değil, bu değil, bu.
E, hazır mı?
Evet. Kolunuzu açalım.
Koluma yapacaksınız.
Evet.
Tamam.
Bu kadar.
Oh, hiç hissetmedim bile. Çok teşekkür ederim. Bu aşı beni koruyacaktır.
Çok geçmiş olsun. Lütfen biraz daha dikkatli olun.
Evet, bir daha köpeğim uyurken ona ani şakalar yapmayacağım.
Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın. Size de kolay gelsin.
Dışarıda kaldı.
Çantayı koyabilirsin.
İğne yapı, iğne yerine yapıştıracak mı?
Bir bant daha mı? Tamam.
Evet.
Buyurun.
Hmm, tamam.
Burnumda bant, kolumda bant, her yerimde bant oldu. <laughs> Tekrar çok teşekkür ederim. Size de ko- Oy, size de kolay gelsin.
Geçmiş olsun tekrardan. Görüşürüz arkadaşlar.
Hoşçakalın.